Bosch kurutmalı çamaşır makinesi kullanımı.
Öğren işte sen de oğlum.
Yumuşatıcı gözü, ana yıkama, sağ tarafta ön yıkama. Toz deterjan kullanıyorsak burası açık oluyor. Sıvı deterjanda bunu indirmemiz gerekecek. Program düğmemiz, ekran paneli. Şurada da bir filtremiz var. Burayı ortalama iki ayda bir çıkartıp temizlememiz gerekiyor. Önce kör tapayı çıkartıp içindeki fazla suyu bir tasa tahliye ediyoruz. Sonrasında filtreyi sola doğru çevirdiğimizde açılıyor. İçinden bozuk para, tel toka çıktığını gördük. Kırmızı çizgi yukarıdayken kapalı. Beyaz çamaşırlar genellikle pamukluda. Şu an direkt yıkama programında. Yıkama süresi üç saat kırk altı dakika olarak gösteriyor. Hem yıkama hem kurutma istiyorsam kurutma seviyesi tuşu var burada. Basıyorum. Dolap kuruluğu yazlık kıyafetler için. Dolap kuruluğu artı kışlık kıyafetler için. Bu da ütü kuruluğu, hafif nemli çıkaracaktır. Ütülenecek kıyafetler için. Süre zaten ona göre burada değişiyor. Yıkama sıcaklığını kendim değiştirebiliyorum. Her programda otomatik ayarlı. Sıkma devrini buradan düşürüp arttırabiliyoruz. Leke çıkarma özelliği var. Birincisi çimen lekesi. İkincisi içecek lekesi. Kan lekesi ya da yağ lekesi varsa bunları seçtiğimde çıkartabiliyor. Ön yıkama istiyorsam ön yıkama tuşu. Karıştırmasını istemiyorsam kolay ütüleme tuşu. O da sıkma devrini düşürüyor. Kalan süreden zamanı erteliyorum. Bastım, üç buçuk saat gösterdi. Yarım saat sonra çalışmaya başlayacak. üç saatte program sürüyor. üç buçuk saat sonra program bitirecek. Daha az çamaşırım varsa Speed Perfect tuşu var. Basıyorum. bir buçuk saate düşürdü. Burada da beş kilo yıkama yapıyor. Başlatma tuşumuz. İkinci program renkli çamaşırlar için. Bunda sıcaklık ayarını biz yapamıyoruz. Kendisi otomatik seçiyor. Kurutmalı olarak çalıştırmak istersem aynı şekilde kurutma seviyesinden seçmem gerekiyor. Diğer bütün tuşlar aynıdır. Sentetik çamaşırlar. Az renkli çamaşırları mixte yıkıyorum. Bir saatlik hızlı yıkama. Buradaki bütün programlarda kurutma işlemini aktif edebiliyoruz. Şöyle işareti var. Çocuk, bebek, yaşlı bakım kıyafetlerini burada yıkayabiliyorsunuz. Hızlı yıkama var. on beş dakikalık program. Kurutmayı seçersem direkt bir saate çıkartıyor. Bunda sadece dolap kuruluğu aktif oluyor. Sadece durulama, yirmi iki dakika durulama yapar. Sadece sıkma. Yünlü kıyafetler için narin ipek iç giyim. Buharlı yıkama. Tesisattan aldığı suyu buhara çeviriyor. Kıyafetleri buhara göndererek daha az kırışık çıkartıyor. Ütüyü hazır hale getiriyor. Çamaşırları burada sadece yıkadınız. Kurutmalı aktif etmek istemiyorsanız ya da direkt sadece kurutmada çalıştırmak istiyorsanız şurada zamanlı olarak çalıştırılabiliyor. Ortalama altı kilo atılıyor. yirmi dakikadan başlıyor. Sizin ayarladığınız süreye göre çalışmaya başlayacaktır. Hassas kıyafetler varsa hassas kurutmayı, kışlık kalın kıyafetleri de yoğun kurutmayı seçiyorum. Burada da süresini gösteriyor.